Yeni bir analiz videosundan daha hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Mehmet Aygün. Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı ve özellikle videoya yorum yaparak beğeni bırakmayı unutmayalım. Evet, Bitcoin tarafında bir yükseliş hareketliliği geldi. Lakin direnç alanlarından şu anda beklediğimizi söyleyebiliriz. Haftalık kapanışlar geliyor küresel piyasada. Peki önümüzdeki süreçte bizleri neler bekliyor? İsterseniz hızlıca buna bakalım. Evet, ilk olarak Bitcoin tarafında kısa vadede 26.600 bandının üzeri göründü. Burası gerçekten önemli. 4 saatlik bazda buranın üzerinde kapanışlar da gördük. Lakin iki yeşil mum kapanışı görmeden kırmızı mumlarla tekrardan 26.600 bandına bir geri çekilme geldi. Bu alanda aslında şu alana biz ne diyoruz? Tek mum kapanışı görmemizden kaynaklı arkasından direkt satışlar geldiği için bir fake out diyebiliriz ki bu alanda MA200 de aslında bizim için net bir direnç görevi gördü. Şu anda 200 MA ve MA ortalamalarının altında seyreden bir Bitcoin grafiği var. Aşağıda destek hattı olarak da 26.250 bandı bulunuyor. Şu anda kısa vade destek buranın altına tekrardan kapanışla birlikte 25.000 bandı altına gevşeme hareketliliği bekleyebiliriz önümüzdeki saatlerde. Evet, hemen şöyle günlük grafiği açalım. Günlük anlamda ne durumdayız? Günlük anlamda zaten 26.600 üzerine bir hareketlilik göremedik. Bu alan bizim için direnç görevi görmeye devam ediyor diyebiliriz. Hemen aşağısında 26.250 kırıldı. Aslında burada kritik bir kırılım var. Özellikle 20 günlük ortalamaların üzerine attık ve bu alanda bir yükselen tepe yaptık tekrardan. Bundan kaynaklı 25.000 bandının kırılma ihtimalini bir nebze daha hafifletmiş oldu bizler için. Neden? Daha öncesinde şundan bahsetmiştik. Bu alanda bir omuz, baş, omuz formasyonu ve böyle 24.000'lere doğru uzanan bir düşüş hareketliliğinden bahsetmiştik. Burada özellikle 25.000 bandının önemli bir destek olmasından, lakin bu tarz formasyon oluşumlarının bu hattın kırılımında önemli rol oynayabileceğinden bahsetmiştik. Şimdi buradaki sağ omuzun üzerinde kapanış yapmamızla birlikte 25.000 bandındaki destek hattı bir nebze daha güçlenmiş oldu diyebiliriz. Lakin şunu unutmamak lazım. 20 günlük ortalamaların üzerine çıkmış olsak da hala 50 günlük ve 100 günlük, hatta 200 günlük ortalamaların altında seyrediyoruz ki burada bence en önemli ortalama da 200 günlük hareketli ortalama olan MA200 arkadaşlar. Nedeni de 200 günlük ortalama genel anlamda piyasada trend göstergesi olarak takip edilir. 200 günlük ortalamanın üstü boğa sezonu iken 200 günlük ortalamanın altı ayı sezonu olarak adlandırılır. Bu yüzden 200 günlük ortalamanın üzerine çıktıktan sonra, şu anda en tepede bulunan ortalama diyebiliriz 100 günlük ortalamadan sonra ne yapabiliriz? Bu ortalamanın üzerine attıktan sonra aslında piyasanın döndüğünün önemli bir sinyalini almış oluruz diyebilirim.
Devam edelim peki. Önümüzdeki süreçte başka neler görebiliriz günlük anlamda? Burada takip edeceğimiz seviye zaten 28.800 en kritik eşik. Buranın üzerine atmadığımız sürece arkadaşlar düşüş trendi net şekilde sonlandı demek mümkün değil diye konuştuk. Bir diğer husus şu alandaki yükseliş trendiydi. Bir omuz baş omuz vardı bu alanda. Artık bundan sonraki süreçte buradaki aslında retest hareketliliğini birazcık daha dışa attığımızı söyleyebiliriz. Çünkü bu alan artık gelecek yükseliş hareketlilikleri şuradaki görmüş olduğumuz sağ omuzun üstünde kalacak önümüzdeki günlerde. Böylelikle aslında buradaki retest hareketliliği de bizim için son bulmuş olacak. Şöyle bir bakıyorum günlük anlamda bizim için değişen başka ne var? Ekstra değişen bir durum aslında söz konusu değil. Burada takip etmemiz gereken diğer hususlardan bir tanesi de bence şurada neydi? Süper trendimiz var. Süper trendin günlük anlamda dönüşüm vereceği yerde 27.500. Bu alanda kırılması aslında önemli olur. Yani şurada 200 günlük ortalamanın üzerine atarsak süper trendin üzerine çıkmış oluruz. Bütün ortalamaların üzerine çıkmış oluruz. 100 günlük MA ortalaması hariç. Ve yükseliş trendi bu alanda oturmuş olur ve yine şu alanda aslında ikili dipten bahsetmemiz mümkün olur. Böylelikle 28.800 kırılmasa bile piyasada ciddi anlamda bir pozitiflik burada nerenin kırılmasıyla birlikte 27.700 bandının kırılmasıyla birlikte masaya girmiş olur. Bu yüzden şu anda günlük anlamda takip etmemiz gereken çok önemli bir seviye. Tabi dediğim gibi burada tamamen aslında pozitife dönebileceğimiz nokta 28.800'den geçiyor. Evet, günlükte durumlar böyle. Hafta kapanışı yaklaşıyor. Haftalıkta burada takip etmemiz gereken kritik seviyeler elbette var. Özellikle burada MA50 var. Mesela MA50 en azından üzerine çıkabilirsek burada haftalıkta önemli bir ortalamanın üzerine attığımız için kendimizi daha rahat hissederiz. 26.700 de bulunuyor yine burası da. Önümüzdeki hafta kapanışına kadar yani 26.700 üzerindeki kapanış bizim için burada ciddi bir dönüşüm sinyali olacak. Hatta bak 27.700 bandım demiştik daha demin, hemen tekrardan hatırlayayım. Şöyle bir geri dönüyoruz. Şurada 200 gün. Aynen 27.600 27.700 demişiz. 27.700 bandının üzeri haftalıkta da çok kritik. Neden? Haftalıkta da burada 200 haftalık ortalama geçiyor. Eğer biz 27.700 üzerine atar burada tutunmayı başarabilirsek aslında haftalıkta günlükte bütün ortalamaların üzerine çıkmış olacağız. Böylelikle aslında yükseliş trendine tekrardan döndüğümüzü gösterir bir seviye olur. Yani 28.800'deki seviyeyi hafta kapanışına kadar, yani 2 gün kapanışı artı hafta kapanışı gelirse 27.700 üstünde geri döndük diyebiliriz. Burada 1100 dolar daha geriye çekmiş oluruz aslında dönüşüm sinyalini.
Burası gerçekten kritik bir seviye olur ki baktığımız zaman şu alanda aslında bir dip oluşumu var çizgi grafiğinde. Bu dip oluşumunda yine 27.700 dolardan geçtiğini görüyoruz. Yani bir destek görevi de var geçmişte bu hat üzerinde. Bu yüzden kritik bir nokta olacak bizler için 27.700. Bu hafta sonuna kadar takip edeceğimiz seviye 27.700 bandı. 25.000 bandını zaten söylememe gerek yok. 25.000 bandı şu anda destek anlamında en kritik seviye, altına atmamızla birlikte çok daha ciddi düşüş hareketlerini beraberinde getirecek alan. Evet, aslında Bitcoin için ekstrem bir durum yok. Haftalıkta peki hafta kapanışında küresel piyasada neler var? Bitcoin dominansında kırılım geldikten sonra yukarı yönlü hareketlilik devam ediyor. Bu alanda geri çekilmelerde de dediğim gibi çok ekstrem bir durum söz konusu değil. Burada özellikle 49.30'lara kadar bir geri çekilme buradaki yükseliş trendini bozmayacaktır. Ve yukarı hareketine devam etmesini bekleyebiliriz. Bu yukarı hareketlilikte de Bitcoin yükselirken, yani sert yükseliş hareketlerinde ve Bitcoin'in sert düşüş hareketlerinde hızlanacaktır. Lakin şu süre zarfında özellikle 28.800'de 25.000 bandı aralığında altcoin yatırımcısı sadece izliyor. Yani buraya dikkat çekmek istiyorum. Altcoin yatırımcısı bu süre zarfında tamamen piyasanın nereye gideceğini tartıyor diyebiliriz. O yüzden Bitcoin yükselirken dominans yükseliyor. Bitcoin düşerken dominans düşüyor arkadaşlar şu anda. Önümüzdeki süreçte bu kırılımlarla birlikte tam tersi bir hareketlilik bekleyebiliriz. 28.800 üzerinde gelecek hareketliliklerde aslında dominansın daha da geriye geldiğini görebiliriz. Yükselişten aşağı doğru bir eğilim görebiliriz. Yani 28.800'e kadar yükselişte devam ederken dominans 28.800 üstünde, yani 30.000 bandı 30.000 bandının üstüne gidişte tam tersi aşağı yönlü bir hareketlilik sergileyebilir. 25.000'e doğru aslında gerilirken dominans, Bitcoin dominansı 25.000 altına gelen hareketliliklerde de bu defa tam tersi yukarı başını kaldırdığını izleyebiliriz önümüzdeki günlerde. Bu alandaki kırılım dediğim gibi altcoin'ler için de kritik olacak. Bitcoin dominansında ben bu şekilde etkilemesini bekliyorum. Dow Jones tarafında peki durum ne dersek, Dow Jones tarafında burada aslında net bir düşüş trendi bence devam ediyor. 35.000 bandının üzerine atmadığımız sürece tehlike masada var. Burada geri çekilmelerde takip edeceğimiz alan 34.000 bandı diyebiliriz. Hatta biraz daha yukarıda 34.350 bandını takip edebiliriz şu an itibariyle. Buraların altı gerçekten risk, hatta ve hatta nereyi demiştik? 33.800 demiştik sanırım. 33.800 bandının altında bir hareketlilik gelirse de çok daha ciddi düşüş hareketlerini görmemiz mümkün. Bu da aslında ciddi anlamda piyasalarda çok büyük bir düzeltmeyi etkileyecektir. Burada baktığın zaman çok ciddi görünmüyor tabii bu düzeltme hareketleri. Hani böyle 3000 puan aşağı gelmiş, 35.000'den 32.000'e gelmiş. Lakin hisse senedi bazında bu hareketler %50'lik düşüşlere dahi sebebiyet verebiliyor.
Yine dolar endeksinde kritik bir noktaya geldik ve kaldık. Tam böyle nokta atışı dirençle karşılaştık. Şimdi bu hattın üzerinde bir kapanış gelip gelmemesi gerçekten önemli. Eğer hafta kapanışını burada yukarıda yaparsak dediğim gibi önümüzdeki günlerde çok daha tehlikeli durumlar söz konusu. Hem kripto para piyasası için hem küresel piyasası için çok ciddi tehlikeler mevcut diyebiliriz. Çünkü burada dolar endeksi tekrardan zirveye oynamak isteyecektir arkadaşlar. Belki de şurada bahsettiğimiz ikili tepeye doğru ilerleyecek bir dolar endeksinden bahsedebiliriz. Daha öncesinde tam nokta atışı aslında burayı uzun vadede tam nokta atışı bilmiştik ve şimdi yine bu hatta tekrardan bir yükselme ihtimali mevcut diyebiliriz. Buradan da şöyle bir hareketlilik bekleyebiliriz. Geldikten sonra şöyle bir geri dönüşle birlikte burada bir ikili tepe oluşturur ve bu ikili tepe ile birlikte piyasalarda rally hareketliliği başlar diyebiliriz. Ethereum'da ekstrem bir durum söz konusu değil. 1540 bandı net şekilde retest edildikten sonraki bu 2000 dolar bandındayken arkadaşlar çok defalarca söyledim. Hani benim için alım fırsatı olarak görülebilecek nokta 1540 bandıdır diye konuştuk. 25.000 düzeltmesinde gelmesini beklediğimiz alandı. Ve bakın tam dikkat çekin, 25.000 bandı Bitcoin geldi ve 1540 bandına da Ethereum düştü. Yani aslında bir şeyler tam nokta atışı oturuyor. Lakin şu anda piyasada risk olduğu için bakın hani aslında dediğim gibi tam böyle uzun vade yaptığımız analizler nokta atışı geliyor. Ama şuna tam körü körüne bağlanmak istemiyorum ben. Evet, biz bir yıldır bunu konuşuyoruz. Bir yıldır bu beklediğimiz hareketliler nokta atışı geliyor. Lakin hani bu alanda masada farklı riskler varsa da bunu tartıp biçmek gerekiyor. Hani bugün evet gerçekleşmez, uzun vade aslında baktığımız zaman son 6-7 aylık sürece baktığımız zaman, hatta son bir yıllık sürece baktığımız zaman dediklerimizden saptığımız noktada hep pişmanlık yaşadık. Yani burada zarar etmedik ama bazı çok yüksek karlılıkları belki masada bırakıp ayrıldık bir yerde. Veya dediğim gibi kardan birazcık bir miktar daha masada bırakıp ayrıldık. Ama bir yerde şunu görebiliriz. Bu bir yıllık analizlerin, 2 yıllık analizlerin şaştığı noktalar elbette olacak. Şimdi burada nokta atışı geldi. Ama dediğim gibi piyasada bir risk var. Piyasada bir risk varken de tutup buradan 1540 bandından gümbür gümbür yukarı gidiyoruz demek çok akıl kârı bir iş değil. Çünkü Bitcoin'in 25.000 hattını koruyup koruyamayacağı burada manidar. Çünkü dolar endeksi yükseliyor. Amerikan piyasası geriye geliyor. Burada altın tarafında riskler mevcut. Bütün piyasada ciddi bir risk var. Enflasyonlar yine yukarı doğru hareket ediyor. Burada doğalgaz yükselişe devam edecek. Petrolü biz yıl sonuna 100 dolara gider diye bekliyorduk. Baktığımız zaman Eylül ayında 100 dolar bandına ulaştık neredeyse. Burada ciddi enflasyon oluşturacak yine. Sıkıntılı bir süreç devam ediyor. Muhtemelen Amerika tarafından da faiz artırımları devam edecek. Piyasada bu tarz etmenler varken bakın çok takılmam ben. Çok takılmam genelde bu tarz haber başlıklarına, biliyorsunuz. Ama teknik açıdan da şöyle bir omuz baş omuz formasyonu Bitcoin grafiğinde de var.
Teknik açıdan da bir sıkıntı var görünüyorsa o zaman dediğim gibi bir miktar burada tedbirli olmak gerekir. 1540 bandında böyle toplu alım değil de bir miktar alım aşağı bantlara ilerleyişte mesela 1200 bandına ilerlerse, 1280'lere düşerse, 1250'lere düşerse buradan kalanıyla birlikte alım yapmak daha makul olur diyorum. Buradan alım yapılmaz demiyorum. Burası evet uzun zamandır beklediğimiz nokta ve hani 2000 bandındayken kimse ihtimal vermiyordu tekrar düşmesine, kırılıp geçilmesini beklerken bu alanda ben bu hattın kırılmasını beklemiyorum dediğim nokta. Hatta bunu net şekilde ifade ettim. Bitcoin tarafında yükseliş gelse dahi ben bu hattın kırılmasını beklemiyorum dedim. 1540 bandı makul alım noktası dedik. Buralara geldik. Ama dediğim gibi risk var. Risk varken ölçülü hareket etmek lazım. Bir miktar alırsın. Evet, burası çünkü gerçekten beklediğimiz alım noktasıydı. Bu alım noktası geldi. Burada toplu alım yapacakken ne yapacağız? Bir miktar kısacağız. Aşağı düşüşlerde ortalamamızı düşürebilelim diye. Çünkü bu defa buradan alım yaparsın. Aşağı yönlü süzülür. Buradaki zarar senin canını yakar. Ve panik satışları yapabilirsin. Bu yüzden elinde nakit bulunursa sen bu alanda aha düştü daha da bir alım şevki olur. Ve hani dersin ki iyi tamam ortalamamı aşağı çekiyorum. Bundan sonraki yükselişte önümüzdeki boğada daha çok kazanacağım dersin. Ve hani birazcık daha şevke getirir bu seni önümüzdeki boğa süreci için. Euro dolar paritesi 1.0375 bandına doğru gevşemeye devam ediyor. Altın tarafında bir yükseliş hareketi yine tam dirence kadar geldi. Direncen reddimizi yedik. Burası gerçekten önemli bir direnç oldu arkadaşlar. Buradaki takoz çok güzel çalışıyor. Alt banda tekrardan gelecek mi hep birlikte izleyeceğiz. 1880 bandı da altında güzel bir alım noktası oluşturacak. Altında bir hareketlilik gelirse, yani 1880 bandının altında bir kapanış görürsek burada aslında daha ciddi bir düşüş hareketliliği de görmemiz mümkün olur. O zaman da hani 1800'lü bantlara kadar çekmemiz lazım alım noktalarını. Özellikle long işlem takip edenler için dediğim gibi bu noktalar gerçekten kritik. Burada şu anda takip edeceğimiz kırılım noktası 1930 bandı. Buranın üzerindeki kapanış hareketliliği tetikler. Lakin 2 gün kapanışı görmeniz burada sizin için çok daha makul olur. Nasdaq tarafında ekstrem bir sıkıntı şu an için görünmüyor. Özellikle 15.000 bandının üstü Nasdaq için birazcık daha güvenli bölge olsa da bu alanda da Dow Jones'la birlikte gevşeme hareketi devam edecektir. Dolar endeksi özellikle 105.50 bandının üstünde atarsa buradaki ciddi sıkıntı yine devam edecektir. Doğal gaz tarafı aslında şu anda bulunduğu konumdan yukarıda olmasını bekliyordum. Yılbaşından beri konuştuğumuz bir ürün. Petrolle kıyasla doğal gazı tercih edeceğimi söylemiştim. Şu anda yılbaşından itibaren baktığımızda petrol için 65 doları verdik. Doğalgaz için 2 doları verdik. Petroldeki karlılık daha yüksek devam ediyor. Petrol şu anda Doğalgazı sollamış durumda. Önümüzdeki süreçte 100 dolar bandının üzeri görünür mü? Birazdan bakacağız. Nerelere kadar devam eder ona bakacağız. Doğalgazda buralardan artık bir atağa kalkmasını bekliyorum. Özellikle alım noktası arayan arkadaşlar da bu alanda nereyi takip edebilirler şu saat itibariyle? 2.40 kaç olur bakalım. Tam şuraya bir retest hareketi atsa mesela 2.48 2.49 bantları doğalgaz için tekrardan pozisyon alınabilir bir nokta haline geldi diyebiliriz. Bu alanlar bizim için önemli. 2.49 bantlarından tekrardan pozisyon almak mümkün doğalgaz tarafında. 2 dolar bandı tekrar gelir mi diye soran çok oluyor arkadaşlar. Dediğim gibi şu düşen trendin altına bir hareketlilik gelirse anca o zaman bekleyebiliriz. Şu an için doğalgaz tarafı tekrardan 2 dolara düşecek demek çok zor. Hani nasıl petrol tarafında ben tekrardan 65 dolar gelir beklentisi içerisinde değilsem doğalgaz tarafında da 2 dolar beklentisi içerisinde değilim açıkçası. Bu alanda doğalgazın yukarı yönlü devam etmesini bekliyorum. Logaritmikte kaldım acaba bu? Bir de onu düzeltelim. Burayı değiştirdiler. Bir de logaritmiyi nereden açıp kapattığımızı tam oturtamadım. Şurada mıydı bakalım. Tamam, normaldeymiş. Sonra hatalı seviyeler vermeyelim sizlere. Evet, bakın şeyde de tam böyle retest hareketi gelmiş gümüşte. Döndü hemen böyle, aslında baktığımız zaman 200 günlükten 200 günlüğün altında kapanış yaptı, döndü yukarı. Tekrardan tam böyle nokta atışı yaklaştı, tekrar yukarı dönmüşken retest hareketinde gümüş tarafı da yaptı şu anda 22 dolar bandına. 22.30'da buradaki yükselen kamayı diyebiliriz. Yükselen kamayı test etti. Şimdi tekrardan bir toparlanma sürecine girebilecek mi, yoksa bu yükselen kamayı aşağı yönlü kırıp daha aşağı seviyelere hedef verebilecek miyiz? 18 dolar bandına doğru bir hareketlilik görebileceğiz mi? Burası aşikar. Şu anda bu alandan değerlendirme yapılabilirdi. 22.30 bandından. Çünkü dip nokta olarak kabul edebileceğimiz bir nokta. Altındaki kapanışlarda stop olmak gerekir. Özellikle long short pozisyonlarda burada bir long denemesi, altındaki kapanışlarda short denemesi yapılabilir. Lakin önümüzdeki süreçte genel itibariyle trendin yukarı yönlü dönmesini bekleyebiliriz emtia tarafında. Dolar endeksi ciddi bir yükseliş kat etti. Emtia tarafı bence güzel ayakta durduğunu düşünüyorum ben. Dolar endeksinin çok da bir yolu kalmadı. Bir 10 baz puan daha var tabi burada baktığımız zaman kripto para piyasasında veya hisse senetleri bazında çok ciddi etkileyebilir. Lakin emtia tarafı sağlam duruyor. Bence sağlam durmaya da devam edecektir. Özellikle burada 22.30 bandı kritik bir destek attı. Geçmişte de 22 dolar bandı hep destek sağladı bize. Bu yüzden tam böyle bir trend desteği de varken bu alan değerlendirilebilir bir alan. Çok da ciddi düşüş hareketleri yaşayacağını düşünmüyorum ben emtia tarafının. Ama olur da altında bir kapanış gelirse bu alanda tedbirli olmakta fayda var. Sırasıyla bu 19-18 bantlarını ziyaret etmesi beklenebilir.
Evet, market cap'lerde durum ne dersek özellikle şurada 500 milyarın korunması bizim için önemli. Total market cap'te de 1 trilyonun korunması bizim için değerli diyebiliriz. Şu anda bu hatları korumaya devam ediyoruz. Lakin bu alanda Bitcoin tarafında küçük bir kırılım burada aslında her şeyi alt üst edebilir. Burada da ciddi bir düzeltmeyle birlikte tekrardan şu 700'lü bantlara dahi belki gevşediğini göreceğiz marketin. USDT dominansı yükseliş trendini koruyor. Dolar TL tarafında 27 bandı tekrardan geldi. Konuştuğumuz, beklediğimiz hareketlilik de aslında bu. Merkez Bankası'nın kararı ne zamandı? Önümüzdeki hafta mıydı? Bir hafta daha mı vardı? Çok takip etmiyorum ama dediğim gibi bir sonraki hamlede arkadaşlar burada aşağı yönlü sert bir hareketlilik daha bekleyebiliriz. Özellikle ciddi bir faiz artışı daha gelirse böyle %5'lerin üzerinde %5 civarı bu alanda aşağı doğru sert bir hareketlilik daha bizleri bekleyecek. Bakalım 500 baz puan veya üstünde bir hareketlilik bekleyecek mi bizleri? Petrol tarafında 90 bandının üstüne artık yerleştik. Bu alanda 100 dolar potansiyel hedefimiz şeklinde devam ediyor. Önümüzdeki süreçte peki 100 dolar bandının üstü görünür mü? Şöyle bir haftalık tabloyu açıp bakalım. Petrol tarafında burada kritik bir eşik 93 dolar bandı. 93 dolar bandının üzerine attıktan sonra 100 dolar bandına ilerleyeceğiz ki bu alan aslında bizim için kritik bir nokta. 100 dolar bandının üstünde bir hafta kapanışı yapabilirsek bence burada tekrardan 120 dolarlara doğru ilerleyebilir. Hatta ve hatta belki hemen şöyle bir aylığı alıyorum. Şuradan bakalım. Hatta ve hatta belki de şu zirve noktaları tekrardan 150 dolar bandını dahi test etmemiz mümkün olabilir. 100 dolar bandı üzerinde hafta kapanışlarını görebilirsek tabi bunları önümüzdeki süreçte konuşmamız gerekiyor. Şu anda adım adım hedefe ilerliyoruz. 65 dolardan 100 dolar bandı potansiyel hedefimizdi. Buralara ulaştıktan sonra aslında ben üst tarafıyla çok ilgilenmiyorum bildiğiniz üzere. Ben alacağımı aldıktan sonra geri isterse uzaya gitsin. Ben çok dönüp bakmam. Arkasından da kovalamam. Ama dediğim gibi önümüzdeki günlerde 100 dolar bandının üzerinde gelecek hareketlilikler 120 doları getirecektir ki dediğim gibi bu alanlar gerçekten çok kritik. Yeni rekor tazeleyebiliriz. Yani tarihi rekora doğru böyle bir adım adım ilerleyiş görebiliriz. Petrol tarafında şöyle 120 bandının üzerinde hafta kapanışı gelirse özellikle rekor tazelemesini bekleyebiliriz. Sıkıntılı bir süreç devam ediyor. Dediğim gibi burada 65 dolar bandı güzel bir alım noktasıydı bizler için. Tatlı da bir yükseliş getirdi. Ondan sonrası çok önemli mi? Dediğim gibi takip eden arkadaşlar burada bakabilir. Ben dediğim gibi ağırlık olarak doğalgaz takip ediyorum. Umarım önümüzdeki günlerde doğalgazdan şöyle 3 dolar bandı üzeri bir hareketlilik görürüz. Beklentimin bir miktar altında devam ediyor diyebilirim doğalgaz. Biraz daha erken hareketlenmesini bekliyordum doğalgazında. Bir de haftalık bakalım doğalgaz, hatta yükseliş trendinde miyiz?
Yani şöyle tabloya baktığımızda aslında bak şuradaki dip noktasının altında bir kapanış yapmamızla birlikte sıkıntı vardı. Henüz bir yükselen tepe de göremedik. Şöyle 2.80'in üzerinde bir hafta kapanışı gelse doğalgazda bu hareketlilik hızlanacak da şu 2.80'in üzerine bir türlü atamadık. Burası gerçekten önemli bir direnç oldu bize. Set çekti. 2.80 üzeri hareketlilik burada tamamen piyasanın rengini değiştirir. 3 dolar zaten şurada tek bir nokta var. Direnç olarak görev yapıyor. Daha öncesinde burada da çalıştı. Tekrar bir gidişte buraya takılabiliriz. Lakin ondan sonra önümüz açık diye düşünüyorum. Böyle hızlı bir 4 dolar yolculuğu görebiliriz. Artık şöyle bir 3 aylık süreç kaldı. Ciddi anlamda yüzümüzü güldürecek bir hareketlilik olur bizler için. Biz tarafında tehlikeli süreç devam ediyor. Tam böyle 7900 bandı set çekmiş durumda. 7900 bandının altına sarkacak mı sarkmayacak mı? Şu anda bence tüm mesele bu. Buranın altına gelecek hareketlilikler ciddi riski masaya sokacak ve hisse senedi bazında ciddi zararlara yol açabilir. Hani burada baktığın zaman hemen şöyle 8000 bandından 7000 bandına doğru bir hareketlilik. Aslında kripto para piyasasında baktığın zaman küçük görüyor. Endeks bazında değerlendirdiği zaman da %10, %15 bir kayıp anlamında kayıp gibi duruyor. Lakin hisse senetlerine baktığında %50, %60 hatta %70 düşen hisse senetleri oluyor. O yüzden hani bu alanda özellikle tedbirli olmakta fayda olduğunu düşünüyorum. Halka arzlarla alakalı çok fazla soru geliyor hocam, bu alınır mı şu alınır mı? Arkadaşlar ben halka arz takip etmiyorum. Daha öncesinde de söyledim. Bu yüzden size çok faydalı olabileceğini düşünmüyorum. Halka arzlar çok makul gelmiyor bana. Böyle tavan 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 gidiyormuş. Hani böyle 3'e 5'e katlıyorlar insanlar paralarını. Evet. Güzel. Ama yani 300 liralık, 500 liralık, hadi maksimum 1000 liralık veriyor. Bunu katlamaya çalışmak çok mantıklı gelmiyor bana. Yani hani böyle tutup ben istediğim kadar alabilsem ben de alırım. Ama bana verecek böyle 600-700 liralık, bir de onu takip edeceksin. Nerede tavan yapıyor, bir de sürekli bir şeyler halka arz oluyor. Açıkçası çok benlik şeyler değil arkadaşlar. Yani hani evet, düşündüğün zaman belli bir bütçe için mantıklı. Yani paran boşta duruyorsa ve hani bütçen mesela 20 bin lira 30 bin liranın altındaysa dersin ki tamam ben burayı takip edeyim. Hani hatta 100 bin liranın altındaysa diyebilirim. Dersin ki ben burayı takip edeyim, en azından 1000 liralık alırım, 5000 lira verir. Hani 3-5 tane değerlendirdim mi bana işte 2 ayda 20 bin lira para kazandırır diyebilirsin. Bu mantıklı halka arzları değerlendirebilirsin. Ama dediğim gibi çok benim takip edebileceğim bir alan değil açıkçası. Bundan dolayı ben daha çok trade yapmayı tercih ediyorum. Halka arzdan daha mantıklı. İstediğim kadar alıp istediğim kadar satıyorum. Bir de şu son bir aylık süreçte çok ciddi zarar ettim trade'den arkadaşlar. Ve şunu net şekilde tavsiye edebilirim. Sanırım Son bir ayda şu zamana kadar ki etmiş olduğum, yani sizlerle mesela hatta bırak bu piyasaya girişimden itibaren 2019'dan beri etmiş olduğum bütün zararı topla şu bir ayda etmişimdir herhalde. Buradan şunu net şekilde tavsiye edebilirim sizlerle. Bir aydır 2 yıllık ilişkimden ayrıldım. Bundan dolayı yapmış olduğum işlemlerde çok sağlıklı karar almadığımı düşünüyorum. Açıkçası hala açık olan çok ciddi pozisyonlarım da var. Böyle sürekli zarar büyüyor ve inatla böyle bir şeyleri taşımaya çalışıyorum. Net şekilde söylüyorum. Bazı dönemlerde lütfen işlemlerden uzak durun arkadaşlar. Gerçekten faydalı olmuyor. Psikoloji gerçekten bu işin büyük çoğunluğu. Net şekilde söylüyorum. Hani burada uzun vadede belki duygular çok etkili olmuyor. Hani burada net şekilde sizlere bir şeyleri aktarıyorum. Ama kısa vade işlemlerimde özellikle şu son bir ayda ettiğim zararı hiçbir dönemde etmedim. Net şekilde söylüyorum bunu. Bu yüzden son süreçte biraz daha işlem yapmadan devam edeceğim kısa vadede. Hani birazcık daha belki sizinle de kısa vade saatlik işlemleri paylaşmıyor olacağım. Yani saatlik tabloyu açıp işlem paylaşmam. Çünkü hani kendim açmadığım işlemleri size de tavsiye etmek istemiyorum. Bir noktada. Hani birazcık etik bulmuyorum bunu. Bundan dolayı hani şu önümüzdeki birkaç sürede çok fazla işlem tavsiye etmeyeceğim. Ha bu arada şu da var. Açıkçası sizinle paylaştığım işlemleri şu son bir ayda ben kendim adıma uygulayamadım. Net şekilde bunu söyleyeyim. Birazcık daha böyle fazla riskler aldım. Böyle tutup her zaman biliyorsunuz maksimum 10 kaldıraç kullanıyorum işte. Belki maksimum 15'lere falan çıkartıyordum. Çok daha büyük kaldıraçlara girdim. Böyle 70-80 kaldıraçları falan kullandım ve inanılmaz derecede zarar ettim. Ve hani şeyi de görüyorum böyle. Diyorum ki tamam burası kırılırsa kapatmam lazım bu işlemi. Kırılım geliyor. Tam tersi işleme girmem lazım aslında. Destek noktası kaymış. Ama inatla tutuyorum ya sabah ne olacaksa olsun deyip telefonu bırakıp gece uyuyorum. Asla yapmayacağım bir şey. Normalde bir işlemim açıksa o işlemi kapatmadan asla uyumam ben arkadaşlar. Hani gerekirse hani böyle piyasa çok pozitiftir tutarsın. Ama böyle negatif bir durum varsa o işlemi sabaha kadar oturur bilgisayar başında takip ederim. Ama şu son süreçte aman ne oluyorsa ne olsun deyip kapattım ve inanılmaz derecede ciddi zararlar yazdı. Dediğim gibi şu son süreçte birazcık bu kısa vade işlemleri paylaşmayabilirim. Onun dışında ekleyebileceğim ekstra bir şey yok. Şu an bunu niye anlattım onu da bilmiyorum. Kalın sağlıcakla diyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Açıklama kısmında Quantfury linki var. Özellikle bakın petrol ve doğalgaz için çok soru geliyor. Başka platform bilmiyorum arkadaşlar. Ben Quantfury'yi kullanıyorum. Açıkçası da çok memnun kalarak kullanıyorum. İşlem ücreti ve komisyon ücreti yok. Ben daha farklı platformlarda değerlendirdim bunları. Lakin hani özellikle Bitcoin tarafında uzun vade tuttuğum oldu kaldıraçları çok ciddi zarar yazıyor.
O yüzden Quantfury'de zarar yazmamasından dolayı ben açık yüreklilikle kullanıyorum. Kriptoloji davet koduyla da kayıt olursanız 250 dolara kadar da bir ödülü sizlere veriyorlar. Onun dışında ekleyebileceğim ekstra bir şey yok. Kalın sağlıcakla, görüşmek üzere, hoşça kalın.